Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk dönem İslâm Tarihi dersinin birinci bölümünde karşınızdayım. Ee, bu videoda Arap Yarımadası'nın İslâm tarihi açısından önemine değineceğiz. Güzel bir video olmasını umuyorum arkadaşlar ilahiyat dersleri için. Ee, Arap Yarımadası İslâm tarihi açısından önemine baktığımızda Arap Yarımadası İslâm tarihi açısından olduğu gibi dünya tarihi açısından da yeryüzünün en önemli bölgelerinden biridir. E, alemlere rahmet olarak gönderilen son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Arap Yarımadası'nın batısında Hicaz bölgesinde yer alan Mekke'de doğdu. Çocukluğunu ve gençliğini burada geçirdi. kırk yaşına e, kendisine peygamberlik verildi ve elli üç yaşında hicret edinceye kadar Mekke'de yaşadı. Ömrünün son yılını yine Hicaz bölgesinde diğer bir önemli şehri olan Medine'de geçirdi ve burada vefat etti. Haritada Hicaz bölgesini görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı bölgeyle işaretli alan. Bu süreçte Hazreti Muhammed altı yüz on yılında ilk vahiy gelişi ile Mekke'de doğan İslam dinini Medine'ye ve ardından Arap Yarımadası'na tümüyle yayıldı. Bu bakımdan Hazreti Muhammed'in hayatına geçmeden önce onun doğup büyüdüğü yer ve İslam'ın beşiği olan Mekke'nin ve daha genel Arap Yarımadası'nın İslam öncesi tarihinin dini ve sosyo-kültürel durumunu kısaca ele almak faydalı olacaktır. Böylece cahiliye adı verilen İslam öncesi dönem Arap toplumundaki İslam'ın ve Hazreti Peygamber'in geçi-, gerçekleştirdiği değişim ve dönüşümü değeri daha iyi anlaşılabilecektir. Arap Yarımadası Asya, Afrika, Avrupa kıtalarının kesiştiği, e, noktalarda yer aldığı için büyük bir coğrafi öneme sahiptir. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. E, batısında Afrika ve kuzeyinde Asya toprakları var. Arabistan Yarımadası'nı zaten taralı olarak gösterdik. E, doğuda Basra Körfezi yani İran Körfezi ve Umman Denizi, güneyde Arap Denizi, Aden Körfezi, batıda Kızıldeniz, Akabe Körfezi ile çevrilidir. Zaten haritada da güzel bir şekilde bu bölgeleri gösteriyoruz. Arap Yarımadası'nın batı kesiminde Kızıldeniz'in kıyısında genişliği yer yer seksen ila yüz kilometreyi bulan dar bir kıyı ovası olan Tihame yer alır arkadaşlar. Tihame'nin doğusunda Hicaz bölgesi bulunur. Bununla birlikte genellikle Tihame Hicaz'a dahil edilir arkadaşlar. Mekke ve Medine, Taif Hicaz'ın en önemli şehirleridir. Mekke, Medine ve Taif arkadaşlar. Ee, Hicaz'ın doğusunda Arap Yarımadası'nın ortasında Necid Platosu bulunur. Şöyle görselde Hicaz'ın neresi olduğuna bir bakalım. Tihame kıyı şeridine bakalım arkadaşlar. Ee, Yemame'ye, diğer bölgelere de tabii ki haritada dikkat edebiliriz. Şöyle yeşil taralı bölge olarak da tabii ki biz bunu gösterdik. Buradan da yine detaylı olarak bakabilirsiniz. Ne neresi iyi bilelim. Harita önemli.
Necid'in güneydoğusu kesiminde Yemame bulunur. Yemame ile birlikte Bahrey el-Arud adı verilir. Hicaz'ı ve Arap Yarımadası'nın batı kesiminin güneyinde Yemen vardır. Yemen bölgesinin kuzey kısmında Necran, orta kısmında Sana ve güneyinde Taiz yaylaları meşhurdur. İslam'ın doğuşuna yakın tarihlerde Arabistan'da meşhur şehirleri şunlardır: Mekke, Taif, Yesrib e, ve vesaire diğer şehirler arkadaşlar. Zaten haritada gösteriyoruz. Bunlara bakabilirsiniz. Şöyle haritaları inceleyelim. Haritaları değerlendirelim arkadaşlar. Taiz bölgesinin neresi olduğuna bir bakalım görselde mesela Taiz'i koymuşuz tek olarak. Yemen'in bir kenti. En eski yerleşim yerlerinin başında gelen Arap Yarımadası, güneyde ve kuzeyinde İslam öncesi dönemde çeşitli devletler kurulmuştur. Orta Arabistan'da Hicaz bölgesinde ise İslam dönemine kadar herhangi bir devletin kurulmadığı bölgede insanların çeşitli kabileler halinde yerleşik veya göçebe olarak yaşadığı bilinmektedir. Zaten şu anda da Araplar arasında kabilecilik anlayışı devam ediyor. Her ne kadar siyasi olarak devletleri olsa da. Şöyle Türkiye'ye, İran'a, Suriye'ye, İran'a, Ürdün'e arkadaşlar haritada bakalım. Tabii ki İngilizce olarak yazıyor ama tabii ki az çok biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Günümüz haritasıyla. Şöyle de eski zamanlarda Arap Yarımadası'nı, Sasanileri, Türkistan coğrafyasına, Bizans'a şöyle bir bakalım arkadaşlar. Eski bir harita olarak da bunu da koyduk. Güney Arabistan'da Mayniler, Sebeliler ve Himrelilerin hüküm sürmüş. Ardından bölgede Habeşler ve Sasaniler hakim olmuştur arkadaşlar. Yani bölge bölge zaten bulunduğu bölgeyi zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Güney Arabistan'ın bulunduğu bölge şöyle biraz daha pembe gözüküyor. O bölge zaten çeşitli bölgelere, Sasanilere yakın olduğu için orada daha çok onların da işgal edebileceği bir alan. İlk olarak bu gruptan Mayniler'e değindiğimizde Mayniler şöyle kırmızı olarak yazmışız. Milattan önce bin dört yüz ile altı yüz elli yılları arasında Yemen'de hüküm süren Mayn Krallığı'nın merkezi Sana, Sana'ya da yakın zaten e, yazdığımız bölge. Doğusunda harabeleri bulunan Mayn şehriydi arkadaşlar. Daha ziyade, daha ziyade e, ticarette önem veren Mayniler, Arabistan ürünlerini Hindistan ve Çin'den gelen ticaret mallarını Suriye, Filistin, Mısır'a satarak büyük gelirler elde etmişlerdi. Zaten bu bölge çok tarıma elverişli bölgeler maalesef yok Arabistan coğrafyasında. Çok fazla bölgede yok. E, daha çok ticaretle ilgileniyorlar ya da denizcilik yapabilirler değil mi? Denizcilik de zaten ticaretin bir kolu.
Sebeliler baktığımızda Sebelilerin neresi olduğuna bakalım bir haritada. Güney Arabistan'da kurulan devletlerin ikincisi Main Devleti'nin yıkılmasından sonra tarih sahnesine çıktığı tahmin edilen Sebe Devleti'dir. E, merkezi Merib'tir. Şehir olan Sebeler ticaretinin yanında tarıma önem vermişler ve bu amaçla bazı su bentleri ne yapmışlar? İnşa etmişlerdir. Bulundukları coğrafyayı değerlendirmeye çalışmışlardır. E, Himyerilere baktığımızda Sebelerden sonra Güney Arabistan'da hüküm süren Himyeriler e, Arapların Kahtaniler koluna mensuptur. Mainler ve Sebelerin aksine savaşçı bir politika izleyen Himyeriler sınırlarını milattan sonra e, üçüncü yüzyılın sonlarında e, doğru Hadramut ve Orta Arabistan'a kadar ne yapmış? Genişletmiştir. Askeri bakımdan Arabistan'ın en güçlü devleti haline gelen Himyeriler, Habeşler ve İranlılar da ne yaptı? Mücadele etti. Çünkü tabii ki coğrafya genişlediği için artık farklı insan topluluklarıyla artık karşılaşmaya başlamış bu topluluk. O yüzyılda Himyeriler Yahudileri desteklerken Habeşliler ve Arabistan'da Hristiyanlığın Yahudiliği tekrar rekabet ettiği e, dördüncü Bizanslar Hristiyanlığı desteklemeye teydi ekstra olarak da. Şöyle arkadaşlar görsellerimiz var. Himyerilerin devletini şöyle bir göstermişiz. Çok net bir harita olmasa da bu haritayı bir bakalım neresi olduğunu. Ee, Himyerilerin yaptığı bazı vahşetlere birazcık değineceğiz şimdi. Yahudiliği kabul edilen son Himyereli hükümdarı Zu Nuvas Hristiyanları ve Yahudiliği kabul edilen zorladı, kabul etmeye zorladı Hristiyanlara. Ve kabul etmeyen birçok Necranlı Hristiyanı Uhdud adı verilen ateş çukurlarında diri diri yaktı. Kur'an-ı Kerim'de bu acı olayı işaret etmekte ve bu yapanları şiddetle kınanmaktadır arkadaşlar. Ee, o zaman da bunlar tabii ki Hristiyanlar kitap ehli olarak geçiyor. Çünkü daha Kur'an arkadaşlar indirilmediği için Uhdud kavmi Kur'an'lara değinilmiş, ateş çukurlarına atılmış bir kavim. Kuzey Arabistan'da İslam'dan önce Nebatiler, Tedmürdüler, Gassaniler, Hireliler e, ve Kitneliler devlet kurmuşlardır. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kuzey Arabistan'a yeşil bölge, yeşil olarak yazmış yani isimlerini tek tek. Şöyle bir bakalım. Gassaniler tabii ki bunlar içerisinde en çok bilineni olabilir. Çünkü Gassaniler nedir? Hristiyanlığı kabul ettiği için daha uzun süre yaşayacak Bizans sayesinde.
Ee, ilk olarak Nebatilere baktığımızda Nebati Krallığı muhtemelen arkadaşlar milattan önce dördüncü yüzyılın sonlarında kurulmuş Filistin'in güneyinde Akabe Körfezi ile Lut Gölü arasında hüküm sürmüştür. Devletin merkezi Petra şehriydi. Şöyle bir Nebati Krallığı'nın neresi olduğuna bir bakalım görselde. Petra şehri meşhur bir şehir. Gördüğünüz gibi birçok filme sahne olmuştur. Özellikle Hollywood tarafından bu devasa kapıları falan devasa arkadaşlar. O yüzden çok böyle bir e, dikkat çekmiştir. Tedmürlülere baktığımızda Palmira şehri duymuşsunuzdur. Daha önce Palmira şehrine işte bu Suriye Savaşı'nda birçok saldırılara vesaireye uğradı. Ee, Kuzey Arabistan Devleti'nin ikincisi Tedmür Krallığı'dır. Palmeliler de deniliyor aynı şekilde. Tedmür şehri Suriye çölünün ortasında bir vahada, Humus'un yüz kırk, yüz kırk beş kilometre doğusunda, Şam'ın iki yüz altmış kilometre kuzeydoğusunda yer alır. Palmira adıyla da anılır. iki ve üçüncü yüzyıllarda en parlak dönemini yaşayan Tedmürlüler günümüzde e, kitabeleriyle birlikte harabelerde ulaşan birçok görkemli yapı inşa etmişlerdir. Başkent Tedmür, uluslararası ticaretin en önemli duraklarından biriydi. Şöyle bir görselini koymuşuz buradan. Şöyle bir neresi olduğuna bakalım arkadaşlar. Palmira Antik Kenti, Tedmür, hapishaneler, havaalanı vesaire bir haritayı değerlendirdik arkadaşlar. Haritada ekstra farklı şeyler de olabilir tabii ki. Biz sadece bunu Google'dan elde ettiğimiz bir bilgi. Kendimiz çekmedik sonuçta. Gassanilere baktığımızda Gassaniler Arapların Kahtaniler koluna mensup olup üçüncü yüzyılda Yemen'den Suriye'ye göç eden e, ve burada Cefne bin Amr liderliğinde devlet kurmuşlar. Şöyle bir Gassanilerin bölgesine bakalım. Yani daha önceki Bizans'a yakın olması, Doğu Roma'ya yakın olmasından dolayı Hristiyanları benimseyecekler. Hirelilere baktığımızda yeşil bölge arkadaşlar. Hirelilerin hüküm sürdüğü bir bölge. Şöyle bir neresi olduğuna bir bakalım görselde. Kuzey Arabistan'da kurulan diğer bir devlet Hireliler veya Lahmiler adıyla bilinmektedir. Kahtanilerin bir kolu olan Merib Seddi'nin yıkılmasından sonra güneyden kuzeye göç eden ve Irak'a yerleşen Lahmiler tarafından üçüncü yüzyıl ortasında Hire'de kurulmuştur. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Merib Seddi dedik ya, o seddin nasıl olabileceğine ilgili bir görsel koymuş olduk. Kind, Kindelilere baktığımızda Kindelilerin şöyle bir orta bölge arkadaşlar. Okla gösterdim ben, kırmızı okla. Göremeyen arkadaşlar için. O zamanki siyasi haritaya şöyle bir bakalım. Maalesef e, Türkçe harita konusunda çok e, az arkadaşlar. Maalesef haritaları çok kullanmıyor akademik çevreler. Keşke daha çok kullanıp daha çok çizseler. Yani ben bu işle ilgili sadece bir YouTube videosu çekiyorum. Yani ön lisans öğrencisiyim sonuçta. Ama bu bölgelerdeki daha çok daha detaylı videoları üniversitedeki akademik çevrelerin yapması lazım. Ama uğraşmıyorlar çok fazla maalesef. O yüzden de hep yabancı dilde e, haritalar koymak zorunda kaldık.
Kuzey ve Orta Arabistan'da hüküm süren Kindeliler genellikle Kahtanilerden oldukları kabul edilmektedir. E, Kindeliler üçüncü yüzyıldan itibaren güneyden kuzeye doğru ilerleyen Orta Arabistan'da Necid bölgesine geçmişlerdir. Ardından Mezopotamya, Filistin ve Suriye içine yer alan geniş bir alana ne yapmışlar? Yayılmışlardır. Zaten Necid bölgesi zaten Kindelilerin yaşadığı bölge Necid bölgesi genel olarak arkadaşlar. Hicaz bölgesi ve Mekke Medine'ye biraz baktığımızda tarihin ilk dönemlerinden itibaren Hicaz ve Suriye bölgesi ile Yemen'i birbirine bağlayan ana ticaret yoluna, yolunun üzerindeydi. Yemen'den başlayıp Akabe Körfezi'ne ulaşan ticaret yolu Mekke ve Medine'nin yani Yesrib'in Yesrib'den geçerek Akabe Körfezi'nden Akdeniz limanlarına bağlanmaktaydı. Hicaz'ın en önemli şehirlerden Mekke, Medine ve Taif'tir. Şöyle bir bakalım ne neresi arkadaşlar, haritaları değerlendirelim. Bilmeden anlayamayız haritada nerede olduğunu kavramadan. Mekke'nin biraz önemine baktığımızda Mekke, Arabistan'ın İslam tarihi bakımından en önemli bölgelerinden Hicaz'da olduğu gibi bu bölgenin en önemli şehri Mekke'dir. Mekke'nin bilinen tarihi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dönemine kadar inmektedir ve daha önceki tarih hakkında bilgi fazla bulunmamaktadır arkadaşlar. Hazreti İbrahim'den itibaren başlamaktadır. Mekke'nin tarihi en azından bilinen tarihi diyelim. Yoksa Hazreti Adem Aleyhisselam'a kadar uzanıyor. Mekke, yeryüzünde Allah'a kulluk maksadıyla yapılmış ilk mabed olan Kabe inşa edildiğinden günümüze kadar Kur'an-ı Kerim'de de ifade edildiği gibi Allah'ın evi yani Beytullah olarak bilinen en kutsal, en güvenilir mekandır. Kabe'nin görsellerini koydum arkadaşlar. Eski ve yeni Kabe'nin iç dizaynı ile ilgili de yine görseller koydum. Merak eden arkadaşlar için. Mesela hatim kısmını vesaireyi görebiliyorsunuz değil mi? Aynı şekilde Kabe'nin bulunduğu Mekke ve çevresi Hazreti İbrahim'in duasında dilediği üzere Yüce Allah tarafından insanların manevi olarak temizlenip arındığı, her türlü tecavüzden korunmuş kutsal ve güvenli bir yer, harem olarak ilan edilmiştir. Kutsal ve güvenli yerlere ne deniliyormuş? Harem olarak ilan edilmiştir Mekke. Başlangıçta Hazreti İsmail tarafından yürütülen Mekke ve Kabe'nin idaresi ondan sonra bir nesil sonra arkadaşlar Cürhümlülere geçmiştir. Önceleri Hazreti İsmail'in tebliğ ettiği dini benimsemiş olan Cürhümlüler zamanla ne yapıyor? Sapkınlığa düşüyorlar. E, Kabe'ye saygı göstermediler ve gizli ve açık her türlü aksaz, ahlaksızlığı yapmaya başladılar. Kabe'ye takdim edilen hediyelere el koydukları gibi hac maksadıyla gelen şehre gelenlere kötü davranmaya da başladılar.
Ee, onlardan sonra da tabii ki Huzalar geliyor. Arabistan'ın çeşitli bölgelerinde biz Kuzey Arabistan'ı, Doğu Arabistan'ı, Batı Arabistan'ı, Güney Arabistan'ı gösterdik arkadaşlar. Vahabistan yazılmış ama bu Necid bölgesidir. E, haritaları direkt kendimiz çizmediğimiz için, internetten aldığımız için bu şekilde geliyor arkadaşlar. E, Huzalar Mekke'nin hakimiyetini Amr bin Luhay tarafından ne yaptı? Ele geçirdi. E, Cürhümlerin Mekke hakimiyetinin sırasında Güney Arabistan'da sel felaketiyle e, yüzünden göçebe ederek Mekke civarına gelen Huza kabilesi Amr bin Luhay liderliğinde Cürhümlerle yaptıkları savaşta onları mağlup ederek şehirden çıkardılar. Bir felaket başka bir olayı doğuruyor bakalım. Cürhümler Hacer-i Esved'i yerinden söküp bir yere gömdükten sonra Zemzem kuyusunu da kapattılar. Ve yerini belirsiz hale getirdikten sonra e, tekrar ilk yurtları olan Yemen tarafına gittiler. Hacer-i Esved taşlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Zemzem kuyusunu neden kapatmıştır? Suya erişemezlerse yaşama imkanlarının olmayacağını düşünmüş olabilirler. Tabi bu bölgede bu kutsal şeylere saygısızlık yaptıklarında altını çizmemiz lazım. Kureyş'in Mekke hakimiyeti ve Kabe hizmetleri. Huzalardan sonra Mekke idaresi Kabe hizmetleriyle Kureyş kabilesinin eline geçti. Hazreti İsmail'in torunlarından Adnan'ın soyundan gelen Kureyş kabilesi uzun süre Beni Kinane'den olan akrabayla birlikte dağınık gruplar halinde Mekke dışında çadırlarda ne yapıyordu? Yaşamaktaydı. Şöyle görsellerimize arkadaşlar bakalım. Şimdi biraz böyle bir tanımlara bakalım arkadaşlar. Darün Nedve ne demek ona bir bakalım. Darün Nedve'yi kırmızı olarak göstermişiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlk defa Kusay tarafından yapılan ve kapısında Kabe'ye doğru açılan Darün Nedve, Kureyş kabilesinin en önemli meselelerini görüşüp karara bağlandığı toplantı yeriydi. Şimdiki meclis gibi diyebiliriz yani ki o zamana göre tabii ki. Ee, Kıyadeye baktığımızda ne demek olduğuna. Kıyade sözlükte reislik, önderlik, kumandanlık gibi anlamlara gelen kıyade kelimesi cahiliye devrinde Mekke'de ordu komutanlığı, kafile başkanlığı ifade etmek için kullanılmaktaydı. Liva'ya baktığımızda bu görevi yürüten kimse kabileye ait sancağı muhafaza etmekten sorumluydu. Tabii ki biz buraya e, üç hilalli hilafet sancağını koyduk arkadaşlar. Liva tabii ki o zamanki sancakları bu değildi. Biz sadece buna örnek olsun liva ne demektir diye sancak olduğunu bilin arkadaşlar.
Hicabe veya sidane. Hicabenin sözlük anlamı örtmek, birinin bir yere girmesine engel olmaktır. Bu görevi üstlenen kişi temelde Kabe'nin bakımı, kapısının ve anahtarlarının muhafazasından sorumluydu. Hacib adı verilen görevli, Kabe'nin anahtarlarını elinde bulundurur ve belirli zamanlarda ziyaretçilere açar. Ondan izinsiz kimse Kabe'ye giremezdi. Sikaye, Kabe'yi ziyarete gelen hacılara su temini görevi demektir. Kan yalayanlar ve koku sürünenler. Miladi dört yüz seksen yılı civarında öldüğü tahmin edilen Kusay'dan sonra Mekke ve Kabe ile ilgili hizmetler, büyük oğlu Abdüddar'a intikal etti. Ancak daha sonra Abdümenafoğulları Abdüşems, Haşim, Muttalib ve Nevfel sayıca ve itibar bakımından daha üstün olduklarını, dolayısıyla bu görevlerin artık kendilerine verilmesi gerektiğini ileri sürdüler. Kabe'nin örtüsü kokusunu temsili olarak koyduk. Abdüddar oğulları ve müttefikleri de birlikte hareket edeceklerine dair ant içmişlerdi. Bundan dolayı kendilerine ahlaf, yeminliler, yaptıkları ittifaka da hilfül ahlaf denilmiştir. Ayrıca bunlara, kestikleri bir hayvanın kanını bir kaba koyarak ellerini batırıp yalamak suretiyle yemin ettiklerinden dolayı leakatüddem, kan yalayıcıları, yaptıkları ittifak ve yemine de hilfü leakatit, dem adı verilmiştir. Arabistan Yarımadası'nın genelinde putperestlik, şirk, hakimdi. Yarımadanın çeşitli bölgelerinde put evleri denilebilecek tapınaklar inşa edilmişti. Bunlara genellikle beyt, kübik olanlarına da Kabe denilmekteydi. Putperestlik ve çok tanrıcılığın yaygın olduğu cahiliye döneminde, kabilelerin kendilerine mahsus putları vardı. Mekke'deki Kabe'ye ve Lât, Menat, Uzzi ve Zülhalasa gibi putların bulunduğu diğer tapınaklara yapılan bu ziyaretler birer bayram görünümündeydi. Mekke'de sayıları az olmakla birlikte Hazreti İbrahim'den gelen tevhid inancına sahip Hanifler de bulunuyordu. Bunlar putperestliği reddettikleri gibi dönemin iki önemli dini olan Yahudilik ve Hristiyanlığı da benimsemeyen tevhid inancına bağlı kimselerdi. Araplar arasında Allah ile akraba olduklarına inandıkları cinlere, yıldızlara ve Allah'ın kızları olarak kabul ettikleri meleklere tapanlar da bulunuyordu. Cahiliye döneminde müşrik Arapların taptığı Mekke'de ve Arabistan'ın diğer bölgelerindeki önemli putlardan bazıları şunlardır: Hübel, İsaf ve Naile, Lat, Menat, Uzzi. Görseller temsili olarak konulmuştur. Coğrafi şartlar yüzünden tarıma elverişli olmayan Mekke'de ekonomik hayatın temelini ticaret oluşturmaktaydı. Mekke'de suk adı verilen çarşı ve pazar yerleri mevcuttu. Mekke çevresinde genellikle hac mevsimi ve haram aylar dikkate alınarak peş peşe kurulan panayırların yarımada için olduğu gibi Mekke ticareti açısından da büyük önemi vardı. Görsel Google Earth'ten günümüz Mekke'sinin coğrafyasını daha iyi anlamanız için alınmıştır.
Ukaz Panayırı. Kureyş'in devamlı katıldığı ve Mekkelilerce desteklenen Ukaz Panayırı Taif ve Nahle arasında Mekke'ye üç günlük mesafede Zilkade ayının başında kurulur ve yirmi gün devam ederdi. Mecenne Panayırı. Mekke yakınlarındaki Merruz Zahran denilen yerde Ukaz Panayırı'nın ardından Zilkade ayının son on gününde kurulurdu. Görseller tamamen temsilidir. Zülmecaz Panayırı. Arafat'a bir fersah, yaklaşık altı kilometre mesafedeki Zülmecaz adlı yerde kurulan bu panayır, Zilhicce ayının ilk sekiz günü devam ederdi. Hacılar Mecenne Panayırı'nın ardından buraya gelip sekiz gece kaldıktan sonra Tevriye günü, sekiz Zilhicce, Arafat'a gitmek üzere buradan ayrılırlardı. Arafat Dağı'nın günümüzden bir görüntüsü. Hubaşe Panayırı. Hicaz-Yemen kervan yolu üzerinde Recep ayının başında kurulan ve üç veya sekiz gün devam eden Hubaşe Panayırı, bölgedeki Arap kabilelerinin katılım yıla sınırlı kaldığı için mahalli bir özellik taşıyan ikinci derecede bir fuardı. Hicri ayları daha iyi anlamanız için görselini bıraktım. Arap kabileleri ve kabile yapısını incelediğimizde, Arabistan'ın asıl sakinleri Araplardır. Genel olarak bakıldığında düzenli bir siyasi birliğin ve devletin söz konusu olmadığı Arap Yarımadası'nda Araplar kabileler halinde yaşıyorlardı ve kabile hayatı sosyal yapının temelini oluşturmaktaydı. Kabile başkanlarına reis, şeyh veya seyyid denilmekte olup cesur, cömert ve birleştirici olmaları istenirdi. Kabile reisinin kabile için taşıdığı merkezi önemden dolayı savaşlarda kabile reisleri hedef alınırdı. Kabile reisinin öldürülmesi büyük bir felaket olacağından taraftarlarınca özel olarak korunurdu. Arap toplumunda göçebe veya yerleşik hayat hakimdi. Çöl ve vahalarda develeriyle birlikte konar göçer olarak çadırlarda yaşayanlara bedevi köy, kasaba ve şehirlerde kerpiçten yapılmış evlerde yerleşik hayat yaşayanlara hadari denilmekteydi. Kabile şairlerinin toplumda önemli yeri bulunmaktaydı. Kabile veya kabileler birliğinin sözcüsü olarak siyasi müzakerelere katılan heyetlerde şairin yeri ve vazifesi vardı. Arap toplumu hürler, mevali ve kölelerden oluşmaktaydı. Hürlerde eşraf ve avam olmak üzere ikiye ayrılırdı. Arabistan'ın diğer bölgelerinde olduğu gibi Mekke'de de kölelik yaygındı. Köle ve cariyeler toplumun en alt sınıfı olup efendilerine itaatle yükümlüydiler. Genel olarak bakıldığında, cahiliye denilen İslam öncesi dönemde Arap toplumunda şirk, sosyal adaletsizlik ve ahlaki çöküntü hakimdi. İyilik, adalet, doğruluk, hukuk ve b kavramlar bilinmekte ve bu hususlara riayet eden insanlar da bulunmakla birlikte, bu değerler toplumda etkin bir mahiyet taşımamaktaydı.
Zengin ve güçlüler, fakir ve zayıflara haksızlık etmekten çekinmezdi. Kabileler arası savaşlar, kan davaları, içki, fuhuş, kumar, riba yani faiz, yağmacılık ve çapulculuk almış yürümüştü. Şüphesiz benzer problemler Arapların dışında dönemin diğer toplumları içinde söz konusuydu. Bu sebeple İslam kaynaklarında Yahudi ve Hristiyanlar başta olmak üzere birçok insanın toplumu bu tür kötülüklerden kurtaracak bir peygamber beklentisi içinde olduğu belirtilmektedir. Videomuz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.